Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir seriyle yeni bir oyunda sizlerle birlikteyiz dedik ve oyun hemen başladı arkadaşlar. Gayet aksiyonlu bir oyuna benziyor.
I'll run for you, Dogen.
Mirror, e, Mirror's Edge arkadaşlar, bu arada konuşamadım, pardon.
But Noah can't know.
You owe me a lot of script, Faith. I expect you to deliver on the promise.
Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir umarım. Böyle bir başlangıç oldu. Direkt tıkladığınızda oyuna başlıyor arkadaşlar. Ve başladık. Bu güzel hanımefendi galiba biziz. Evet, uyandık.
Every new day holds a promise.
Her yeni gün bir umut vaat eder.
You can waste it or spend it advancing yourself, furthering your prospects and your career.
Neredeyiz abi? Hapishanede miyiz?
As a future employee of a corporation of your choice, your possibilities are infinite.
Yalnız ablamız güzelmiş. Galiba burada yaşıyoruz.
The key to success lies in unlocking your inner potential through hard work and relentless dedication. As an employee, you are expected to perform at the top of your abilities
Hapishanede miyiz abi?
Last day, huh?
and to constantly
Mahkumuz galiba.
I thought we'd keep you here forever, Leech.
strive to excel.
Sen kimsin lan?
Work is rewarded.
But maybe you'd like another three months.
Laziness punished.
Yok ben kalmak iste...
It would be so easy.
Oo.
Personal freedom comes at a
Yavaş ol bak, seni bulurum oğlum.
Come on, let's go.
price.
You got a full day ahead.
Kurtulursam bunu bulacağım bu arada.
Our great society expects every employee to contribute to the corporation of their choice.
Oğlum kızın boyuna bak lan. Güvenlik bayağı bir maşallah. Boy post yerindeymiş.
Has served a twelve-month sentence to which nine months were added for several incidents of insubordination.
Güvenlikçi ablamız. Ama bulacağım onu.
Deemed ready for...
Çıkışta bekle.
Conditional release.
Now, if it was up to me...
Used to you.
Ha, şartlı tahliye.
Policy exists to keep you safe.
Tamam, kurtuluyorum. O kadını bulurum yani.
Be wary of policy breakers in our midst.
Abla seni bulacağım yalnız.
Upon release, you must...
Seek immediate employment and will be monitored through your grid link.
Serbest kalınca derhal iş aramalısın.
If you do not find employment within fourteen days, you'll be relocated to a Greenland facility.
Gridlink'te izleniyor olacaksın. Yani bir e, bir şey yerleştirdiler.
Do you understand these conditions?
Onunla bizi takip edecekler.
Extends this promise to you.
Just get me out of here.
Work hard and you will be rewarded.
Çıkar lan bizi buradan. Şş, oğlum.
Dressing room's to the left, Leech.
Anyone can rise to high caste level and enjoy riches well deserved.
Dokunma lan bana. Asalak diyor oğlum, bak bu kadın çok benim sinirimi bozuyor ya. Oo, harbi karizmatik bir kız olduk lan. Şş, dokunma oğlum bak seni bulacağım.
Dogen sends his best. Enjoy your freedom.
Doge'un selamı var. Doge kim abi? Doge bizi kurtaran adam mı? Biri bizim e, paramızı ödedi galiba. Artık özgürüz. Aa, aynen. Bu taş şey galiba. İzleme cihazı. Selamun aleyküm. O abla sen misin lan? A, a, ağzına tükürme. Oğlum bunlar bizi vuruyor. Şuna gideyim, bu iyi bir abiye benziyor. Yok bu da vuruyor. Tam bunlara yaklaşmayacağım abi. Direkt topuk. Ama çıkışta o ikisini de bulacağım arkadaşlar. Bir de o kadını bulacağım. Üçünü bulacağım yani. Şuradan bir kurtulayım. Burası neresi?
Lan niye dövüyorsunuz adamı? Işığı kapattılar, adamı dövüyorlar pislikler. Bizi de burada dövmüşlerdir bence. Buradan gidiyoruz galiba. Selamünaleyküm, sen kimsin?
I'm Icarus.
Kel.
Noah sent me.
You could be anyone.
Well, you'll just have to trust me.
Şapka mı var lan kafanda?
Here, take this.
Pardon, saç var.
I want to get off the streets.
A beat link?
Kel mi gözüküyorsun?
But
Put it on. We need to get you connected and calibrated. I know Noah's eager to talk to you.
Noah bizi kurtaran adam galiba. Bu ne abi? Bir şey yerleştirdik, bir şeyler oluyor.
what the hell?
Come on, we need to get moving.
Evet, bir sisteme bağlandık galiba. Hacklendik mi lan? Bunlar ne?
Ah, there's something wrong with this.
Bilgisayara bağlandık. Bunda bir terslik var. G P S falan bir şeyler yüklendi galiba. Sağda harita var arkadaşlar. Bir şeyler yükleniyor. Değişik sesler geliyor.
Oh, I'm sorry. Almost forgot.
Herkes bir anda konuşuyor.
We have to cut your grid link. It's causing the interference.
Is this what the employees see all the time?
Evet, aslında birazcık daha şu sesi arttırabiliriz arkadaşlar. Çok az bir şey. Tamam.
Yeah, I guess you're not reformed enough to enjoy it.
I'm not reformed at all.
There you go. You're off the grid.
<sighs>
Artık dışarıdayız.
Now they know you're gone.
İzleme cihazımızı da kaldırdılar diyecektim.
Time to get off the ground.
Alarm çaldı. Anladılar abi galiba. Aynen anladılar. Kaçmamız lazım. Topuk. Oğlum beni bekle. Ben daha bir şey bilmiyorum. Nereden gideceğiz? Buradan mı gidiyoruz? O güzel. Tamam. Oyun gösteriyor galiba zaten.
I'll go the other way, meet you up ahead.
Ee, buradan yardırıyorum abi.
Noah, she's out. I gave her the B-link, and she's off the grid.
Yalnız bizim buradan acil topuklamamız lazım. Ne ara anladılar bilmiyorum. Takip cihazını kaldırdığımızı anlamamaları gerekiyordu diyeceğim ama sistemden takip ediyoruz dedi. Çok hızlı anladılar. Direkt peşimize düştüler. Yalnız helikopter mi o? Aynen helikopter. Bu ne? Droid. O muhafız. Bu adamı geçmemiz gerekiyor. Oğlum sen kimi yakalıyorsun lan? Hayırdır? Bu arada saldırabiliyormuşuz. Güzel oldu. Gel bakayım. Hı. Osmanlı tokadı yememiş bu. Al bakayım. Evet, dövüş sistemleri falan gerçekten güzel arkadaşlar. Ee, grafikleri olsun,
Okay, I made it inside.
hikayesi olsun, gerçekten güzel gidiyor şu anda.
Can someone tell me what the hell is going on?
Böyle yardırıyorum abi ben o zaman. Tamam, biriyle vuruşmamız gerekiyormuş galiba, Icarus'ta daha deminki adamla.
The fabled Faith is all that she's made out to be.
Bu adam bizde mi yarışıyor?
Nobody likes a smart mouth, Icarus.
Sürekli bana bir şeyler diyor.
You should be fine. Oh, your link will calibrate as you go, Faith.
Ben de iddialaşıyor sanki. Ben ondan daha iyiyim gibisinden yani. Hayırdır oğlum? Bizden iyisi mezarda.
There's a general search warrant out for Phoenix Carpenter, female, young, facial tattoo.
Böyle dengeyi sağlayabiliyormuşuz arkadaşlar bu arada.
They're a bit more insistent than I expected.
Yamulduğumuzda düzelebiliyormuş.
Phoenix Carpenter? Yeah, Dogen set her up with a fake grid print when they took her.
Güzel.
I transferred it to her beat link as insurance. Might come in handy later. A V TOL just flew in. I think K S E C means business.
Oyunu çözdük galiba bu arada.
Just keep going.
Ee, oyun bir parkur oyununa benziyor arkadaşlar. Herhalde böyle sürekli aksiyon içinde böyle koşturacağız. Ee, parkur sever, e, seven kişiler için, yani parkur videosu falan izleyen kişiler için gayet güzel aksiyonlu bir oyun arkadaşlar. Seveceğinizi düşünüyorum. Geldim. Yalnız güzel helikopterler geldi galiba. Bir şeyler oluyor abi. Acil buradan topuklamamız gerekiyor.
This is V two four two. The city has changed since you were taken, Faith. KrugerSec are coming down hard on even the tiniest policy infractions.
Depodan devam et. Tamam. Geldim abi. Maşallah güzel gidiyorsun. İnşallah düşmeyiz abi.
Yeah, it can't be easy being a regular employee these days.
Buradan mı gidiyoruz?
I almost pity them. They made their choice long ago, Icarus.
Aa, düşerken e, C T R L tuşuna basmamız gerekiyor. Tamam. Eyvah, korkuttun mu? Güzel.
Nice.
I asked nicely, but he wouldn't step aside.
And now they know you came this way.
Bu adam da güzel parkurcuya
Like I had a choice.
Sure, we need to clear out.
benziyor.
Better take a different route to the Everdine Tower. We'll split up again, keep them confused.
Biraz kıskanç falan ama iyi.
Can you make it across to those pipes?
Of course.
Good. Your B-Link should be calibrated by now and your runner's vision working. Just follow the red and I'll meet you at the tower. Let's go.
Tamam. Yine ayrıldık arkadaşlar. Bir yerde buluşacağız galiba. Tamam. Buradan yardırıyorum abi. Eyvah. <laughs> Yardıramıyorum. İlk düşüşümüzü gerçekleştik galiba. Tamam. Hızlı basmam gerekiyordu orada diğerini atlamak için. Hadi bakalım. Hop hop. Hop. Düşeceğim sandım lan. Güzel.
Really?
Yavaş. Aman diyeyim. Hop. Az kalsın gidiyorduk.
Too close.
Yalnız buradan yardırıyorum abi. Kaçabildiğim kadar hızlı kaçmaya çalışıyorum.
Noah, I sent you on a different route to the tower. K S E C blocked the intersection.
Polisler her an beni yakalayabilir.
Okay, good.
Buralar kilitli abi.
I'm uh, working on a little something once you get there. Faith, you're headed for an office building under construction.
Güzel.
It's a good place to shake 'em.
Lan! Şşş, hayırdır oğlum? Bak ya, tipe bak. Utanmaz. Bir jopla vurmaya çalışıyor. Allah'tan bunlar kolay arkadaşlar. Kolay bir şekilde alabiliyoruz bunları.
K S E C just dropped several squads into Everdine Tower.
Damn it. Okay, okay, we can handle this. Faith, uh, get to the Orion building nearby.
Geldim.
Icarus, meet her there.
Moving.
Yalnız oyunu harbiden çözdük. Gayet güzel gidiyoruz abi. En son böyle dediğimizde düştük abi. Nazar değiyor galiba. Of, aynen.
There are K S E C everywhere!
Buradan yardırıyorum. Galiba vardık.
Look for a zip line leading to Orion.
Her yerde güvenlik var diyor. Bismillah. Güzel.
I'm at Orion.
Good. Keep going, Faith.
Aşağısı iyiymiş abi.
I think I lost them.
Bayağı bir yüksek.
You did, for now.
Yapma. Tamam, hızlı geçmemiz gerekiyor. Yere baktığımız için oldu arkadaşlar. Yere bakmasak buradan rahat bir şekilde atlardık bence. Evet, galiba silah kullanamıyormuşuz bu arada.
There are K S E C everywhere!
Aşağıda bir yazı geçti ama.
Look for a zip line leading to Orion.
I'm at Orion.
Good.
Yardır abi.
Keep going, Faith.
Tamam, aşağı bakmadan direkt yardıracağım arkadaşlar. Manzaraya bakmaya hiç gerek yok.
I think I lost them.
Geldim.
You did, for now.
Bir daha geldim.
Seems two years in prison only made you better at this.
Hop, tamam.
Get to Orion.
Oh, at least you got here before dawn.
Who are you, anyway?
Hava mı atıyorsun lan?
When did you join the Cabal?
Gel kapışalım hadi.
About a year ago.
Well, I grew up with them, so how about you cut me some damn slack?
Bir yıldır buradaymış. Daha azim abi.
You also got caught and caused a whole lot of trouble for Noah.
You don't know what happened.
I know enough, and I know that I'm faster and safer than you.
Ya oğlum sen kimsin ya? Daha buralarda yenisin.
Faith, are you at Orion yet?
Biz buralara senelerimizi vermişiz oğlum.
I'm here. It's a bit crowded with new guy and his ego.
Knock it off, both of you. Look, we are out of options.
beş yüz kişiyle mücadele ettim biliyor musun ben yakalanmadan önce?
The only way out is through the Everdine Tower. And with K S E C there, you're gonna have to fight them.
Kel.
Icarus, upload the combat mod to Faith's B-Link.
Aa, dövüş modu falan diyor lan.
All right.
Good.
Bayağı bir güzelleşecek galiba oyun.
Faith, use the mod to freshen up your fighting skills before you go on.
Artık dövüşebileceğiz. Dövüşmeyi öğreneceğiz.
I was hoping it wouldn't come to this, but looks like we don't have any choice.
Güzel.
Don't worry, Noah. I can do it.
I know you can.
Hadi bakalım.
Gel geldiğimde çok fena şeyler olacak, tamam mı? Sen beni bekle. Geldiğimde çok şey değişecek.
The mod sets up a few enemy echoes to scatter instead of having to be effective.
Hadi gidelim abi.
I'll wait here.
Evet, şu an dövüşmeyi öğreniyoruz abi. Güzel.
I can track your metrics from here, Faith. All right, let's get started.
Git. Yanlış bastım galiba. Aynen. Yanlış bastım. Direkt aşağı iteceğiz galiba. Aynen. Lan bak.
And even better, of course, is if you knock them into one another. Two for one.
Bu arada çarpıştırınca adamlara daha fazla hasar verebiliyormuşuz. Böyle bir şeyler dedi. İkisi böyle çarpışınca güzel oluyor.
All right, K S E C comms have calmed down a little, but they know you're out there somewhere, Faith. And they know you'll have to go through the tower to get out. And the streets are not an option?
Geldim abi.
We never go to ground if we can avoid it. You know that, Icarus.
Hop.
Yeah, I know.
Zıplarken de vurabiliyormuşuz. Gayet güzel. Combo.
Nice kick. Just right, Faith. Keep it up.
Gayet güzel gidiyoruz abi. Yalnız silah falan da kullansaydık Tomb Raider'e falan <laughs> benzerdi galiba oyun.
Remember to use your surroundings when attacking.
Öyle bir oyun vardı galiba.
I'm a bit surprised they want Phoenix Carpenter so much. Guess it's a good thing they don't know your real name, Faith, but things would be way worse.
Hop. Güzel.
Why? What difference would that make? Read up on the Connors family history and you'll get why, Icarus.
Yalnız bayağı bir parkur yapıyoruz şu an. Bayağı bayağı bir. Geldim abi.
You're fighting echoes now, but there are real enemies waiting for you ahead.
Lan niye geçmedi?
Don't underestimate them, Faith.
Evet, dövüş eğitimi tamamlandı. Güzel abi.
I'm ready, Noah.
Eğitime gerek yok.
You always were a fierce fighter, Faith.
Hadi bakalım.
You'll be fine.
Artık dövüşü de öğrendiğimize göre yargıyı dağıtırız arkadaşlar. Derken selamun aleyküm arkadaşlar.
I'm inside.
Geldim. O bayağı bir yaramış yalnız dövüş eğitimi bize.
You can do this, Faith.
Yeah, here goes.
Control, we spotted a runner.
Oh, one more thing.
Oy, tek atıyoruz lan.
Uh, K S E C are talking about some special unit being sent in. It could be a new drone or something. Be careful, both of you.
Buradan yardırıyorum abi. Evet, adam boşu boşuna şey yapıyor. Job sallıyor biz gelmeden.
We have a policy breach in progress, Control.
Ee, niye yapamadım? Hop. Güzel. Buradan nereden gideceğim? Ha tamam, buradan devam abi. Selamun aleyküm. <laughs> Abi böyle yukarılardan zıplayınca tek atıyoruz abi. Galiba hızımızı alınca direkt şey yapıyoruz abi.
You, hold in place!
Bunlar iki kişi yalnız.
I got you covered.
Gel abi gel.
What have we got?
Size bir hareket deneyeceğim.
Security has been breached, Control.
Gel bakayım. Şu. Aa çarpıştı, güzel.
Affirmative. Over.
Böyle yardırıyorum. Yalnız oyun gittikçe daha şimdiden böyleyse daha da zorlaşacak arkadaşlar. Daha bunlar eğitim gibi bir şey yani. Adamlar yeni başladığımızı bildiği için. Bu ne lan? Gel bakayım oğlum. Evet, burada bir şeyler olacak gibi. Oğlum adam Iron Man gibi lan. Bu ne böyle? Aa o kız mı lan bu? Gel lan. Diyecektim. Adam yapıştırdı bizi. İntikamımızı alamadık.
That's a negative, Control. No visual. She couldn't have survived that.
Evet, öldü sanıyor. Güzel.
Repeat.
Buraya tutunmuşuz abi.
No vitals? Then she's dead.
Abi bizi görebiliyorlar.
Let the cleanup crew dig up the body.
Faith hareket etme diyor.
I got better things to do.
Faith de güzel kız ha.
Yeah, she took out all of them. Send an E M T too while you're at it. I'm done here.
Bizi nasıl görebiliyorlar abi? Bana hareket etme diye adam oradan söyledi ya. İzleme cihazından mı acaba? Tamam, buradan yardırıyorum yine abi.
A few close calls, but you did really well, Faith.
Yalnız o adamı yenmemiz gerekiyor.
Guess I shouldn't be so surprised you got K-Sec so upset.
O adam bayağı bir tehlikeli yani.
It is your specialty, after all.
<laughs> Tek attı.
We need to be watchful for that special unit in the future.
Yeterince dövüş eğitimi almamışız o zaman abi. Hava atıyorduk ama.
Seems they've improved their combat training.
Geldim. Tamam mı? Tamam. Duvardan gideceğime buradan da giderim abi. Sıkıntı yok.
Oh, I moved the Cabal while you were away.
Buradan nereye gideceğiz?
You'll find us in the Zephyr Transit Hub.
Zıpla.
Now come on home, kiddo.
Yalnız grafikler falan efsane değil mi gençler? Ee, iki bin on altı yılında çıkmış galiba bu oyun. Öyle hatırlıyorum, bilmiyorum tam. Yine güzel yani, bayağı iyi. Baksanıza.
Bayağı güzel yani. İlk izlenim için. Bundan sonra aksiyon başlıyor zaten arkadaşlar. Baksanıza daha e, yeni giriyor yani oyunun yazıları. Mirror's Edge. Bakalım bundan sonra neler sunacak bize.
Faith? Faith? Are you exploring the city, Faith?
Evet, bir yere gitmemiz gerekiyormuş.
Come on home.
Buradan yardır. Baksanıza abi bayağı bir geliştirdiler diyecektim. Güzel. Burası yumuşakmış. Odaklanma kalkanı falan bir şeyler verdiler abi. Güzel. Kalkan gibi bir şeyler yapabiliyoruz galiba. Onu öğrenmemiz gerekiyor.
Making my way to the tower now. I'm gonna do a quick delivery, so I'll catch up with you later, Noah.
Tamam. Icarus'ta buluşacağız galiba.
Sounds good, Icarus. We still have a game to finish. When we get closer, you'll know the marks, Faith. Just follow them home. And then we should see about getting you reintroduced to the world.
Galiba e, diğer tarafa da gidiyordu ama ben buradan yardırdım.
I got a room for you that should do the trick.
E abi. Buradan gidiş yok. Yanlış yönden mi geldik? Galiba aşağıda bir geçiş daha vardı. Ee, yukarıda pardon. Oradan gideceğiz. Dur bakayım. Bak şuradan da bir geçiş yok. Nereden gideceğiz abi? Burayı görmedik mi lan? Ha tamam, daha demin farklı yoldan geldik. Şimdi doğru yoldayız. Hop. Tahliye tamamlandı. Güzel.
How is Juvie?
Aa bunlar kim lan? Selamünaleyküm. Ha bunlar daha bizim acemi çocuklar.
Couldn't stand being locked up for two years.
Bunları eğitiyorlar abi.
Brother died.
Buradan yardıralım o zaman. E, yardıramıyoruz. Buradan nasıl gideceğiz abi? Bir saniye. Bir saniye, bunu yapmamız gerekiyor. Acemi çocukların önünde gerçekten çok kötü atlayış bunlar abi. Bu acemi çocuklar bizden görmesi gerekiyor. Dur, bunu yapacağız abi. Hadi bismillah. Hop, tamam. Gördünüz mü çocuklar bak. Çok güzel yerden çok güzel atladım. Bunu yapın mutlaka, ben gidiyorum. Buradan yardırıyorum abi.
Kavuşma. Noah'nın yanına geldik. Güzel. Noah erkek mi kız mı bakalım. Nasıl bir adammış öğrenelim arkadaşlar.
Uh, entryway accessible.
Evet, erkek tabii ki de. <laughs> Niye soruyorum ki, adamın sesi erkekti zaten.
Right. And that's where you're gonna wanna go up to the fourth floor.
Telsizde konuşuyordu.
Okay, that's where the access point's gonna be.
So, Noah, what's the beat?
Evet, bu da bir karizmatik abimiz.
I heard some runner got out of juvie today.
I heard she's eager to run.
She's been gone a long time.
Evet, koşmayı çok özledik. Uzun zamandır niye kurtarmadınız beni oğlum?
I also heard she's sorry.
O kadar posta yolladım size.
Maybe she learned something while she was away.
Mektup yazdım yani.
Maybe.
Aklım başıma gelmedi. Beni kurtarmadınız oğlum.
I'm so sorry.
Bir şeyler olmuş ama onları öğreneceğiz arkadaşlar. Biz niye düştük bu hapishaneye?
<sighs> Ah, you look older.
Uh, do you screw you?
<laughs> Yaşlanmış görünüyoruz.
<sighs> Nice place you got here.
Yeah.
Hapse düştüğümüzde acaba kaç sene
Mind if I stay a while?
I was hoping you would.
öncesiydi?
And about that run?
Go talk to Birdman. He'll put you through your paces.
Evet, yeteneklerimizi sınayacakmış.
New guy. Seems a bit uptight.
Hey, Chris?
Mm-hmm.
He's a good kid. He runs better than anyone.
Than anyone?
Herkesten mi?
Go talk to Birdman, and we'll see. Huh? I'll be here.
Lan bizden iyi değil o, bak döverim seni ha. Gördüğüm herkesten daha iyi koşuyor diyor. Biz daha iyiyiz oğlum.
Um, Dogen sent me a greeting.
Hayırdır, yerimizi mi doldurdu yani? Dogen selam yolladı.
Yeah. We'll deal with him in time. All right? Now go. Astound me.
Dogen kötü mü iyi mi lan? Ya bu adam fazla bir şey beklemiyor sanki bizden. Bir işlik var oğlum bunda.
By the way, Faith, there's a package waiting for you.
İyi işlikte terslik var mı? Nasıl olur lan? Bu işte bir terslik var.
I think you'll like what's inside.
Bu ne? Ha, şarkı çalıyor. Güzel.
My clothes.
Hadi bakayım. O kıyafetleri de giyiyoruz abi.
Snow brought them here just after you were caught.
Güzel. Oo, harbi şekil şukul olduk.
I've upgraded your beat with a map mod of glass. You'll need it to get around and to find the smaller runs spread out across the city.
Evet arkadaşlar, e, kıyafetimizi de girdik. Giydik. Artık e, yavaştan bitirelim. Buradan da e, şey yapabiliyormuşuz. E, yetenek alabiliyormuşuz. E, bir videonun daha yavaş yavaş sonuna geldik arkadaşlar. Umarım e, oyunu sevmişsinizdir. Bu videonun, bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı ve o güzel yorumlarınızı e, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir tanesiniz. E, buradan galiba işaretleme yapacağız bu arada. Rotayı kaldır falan diyor. Tamam. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.